Bugün 2 Şubat 2023 Perşembe. Arabayla otoparkta bir şeyler deneyeceğiz bakalım. Evet, bugün 4 Şubat Cumartesi. Cuma gecesi çok kar yağdı. Yani gece 11 gibi geldim eve. Çok zor geldim. Araba girmedi otoparka. Normalde şu tarafa koyuyordum ama oraya araba girmedi. Geri geri. Görüyorsunuz karın kalınlığını. Çalıştıralım arabayı. Koltuk ısıtmamızı açalım. Isıtmamızı açalım. Hava -3 derece. Görüyorsunuz karı. Millet araba karı sürüyerek girmiş. Bakalım çıkacak mı araba? Zorlanıyor. Evet, kaldık. Evet, aracımız gitmiyor. Biraz toparlayalım. Geriye gidelim. Araba izlerinden gitmeye çalışalım. Yok.
Yani sanırım kışlık lastikleri değiştirmek gerekiyormuş. Buradan bunu anladık. Biraz şöyle düzlüğe gelip kaptıracağım. Evet, kayıyoruz. Bir şekilde çıktık. Yani geri geri çıkabiliyoruz aslında şeyleri böyle eğimli yerleri ama yani lastikler biraz şey gibi sanki. Problemli gibi. Yani bayağı kar yağmış arkadaşlar. Yollar açılmış. Gece buralar da böyle çıkmıyordu araba. Biraz video çekmeye çalıştım ama telefona çıktı. Ses almamışım. Görüntü olarak koyarım buralara.